Merhaba arkadaşlar, yeni bir portföy tanıtım videosunda sizlerle tekrar beraberiz. Bugün Kuşadası'nın Caferli köyünde bulunan çok güzel bir çiftlik evimiz var. Onun tanıtımını yapacağız. Ayrıca bu çiftlik evinin olduğu yerde zeytinliğimiz var ve değişik meyve ağaçları var. Bunu hep beraber göreceğiz birazdan. Çiftliğimize kadar stabilize bir yol var. Bu yol vasıtasıyla araçla buraya ulaşabiliyoruz. Herhangi bir ulaşımda sıkıntı yok. Çiftliğimize girmek için demir kapıdan gireceğiz birazdan. Burası çam ormanlarıyla kaplı. Zeytinliğimizde bin adet zeytin ağacı var. Geçen sene üç bin beş yüz litre zeytinyağı elde ettik. Her geçen sene doğru bakım yapıldığından dolayı verim her geçen sene daha da artmaktadır. Yeşillikler içerisinde, bir vadinin içerisinde çok güzel bir zeytinlik sahibi olmak istiyorsanız ve gelişime açık bir bölgede zeytinlik sahibi olmak istiyorsanız beni arayabilirsiniz. Ben Ayhan Özkan. Telefon numaram sıfır beş otuz iki dört yüz seksen beş doksan üç otuz altı. Bu zeytinliğin alt tarafında, aşağı tarafında bir adet müştemilat var. Görmüş olduğunuz gibi bir adet dalgıç pompamız var. iki inçlik su çıkıyor buradan. Ağaçlar damlama sulama sistemi ile sulanıyor. Bu ağacın dibinde de elektrik panomuz var. Buradan çıkan suyu arazinin, zeytinliğin en üstündeki iki adet sekizer tonluk toplam on altı ton kapasiteli su deposuna basıyoruz. Oradan da damlama sulama sistemi vasıtasıyla bütün ağaçlar yazın ihtiyaç olduğunda sulanıyor arkadaşlar.
Şu anda sulama hortumları toplanmış durumda. Ee, Haziran'dan sonra, Haziran'dan itibaren e, sulama için hortumlar tekrardan serilip ağaçların dibine seriliyor ve sulama gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada hem yemeklik zeytin hem de yağlık zeytin elde edebiliyoruz. Ağaçlar çok büyük olmadıkları için toplaması da gayet kolay. Gemlik cinsi zeytinler var burada. Gayet bakımlı ağaçlar. Hepsi zamanında budandığı için e, verimleri de gayet yüksek. Çiftlikte e, kümeslerimiz de var. İçerisinde kaz, tavuk, ondan sonra e, isterseniz e, küçükbaş, büyükbaş hayvan dahi besleyebilirsiniz burada. Şehir yaşantısından bıkıp da güzel bir çiftliğe yerleşmek istiyorsanız burası ideal. Aynı zamanda burada küçük bir alan domates, biber, patlıcan ve sebze yetiştirmek için açmış arazi sahibimiz. Burada da değişik sebze ve yetiştirme imkanı var. Suda olduğu için. Aynı zamanda burada elektriğimiz de var, suyumuz var, evimiz var. Yani bir çiftlikte olması gereken her şey bu çiftlikte şu anda mevcut. Arazimizin toplam büyüklüğü on beş bin yedi yüz altmış altı metrekare. Ama etrafında bizim şu anda ecrimisille kullandığımız arazi daha büyük. Tapulu alan bu kadar. on beş bin yedi yüz altmış altı metrekare. Ayrıca zeytinin içerisinde armut, nar, dut, erik, incir ve kayısı ağaçları da mevcut. Her türlü e, meyve ağacını e, burada isterseniz siz ilave edebilirsiniz. Başka meyve ağaçları da dikebilirsiniz. Meyve, meyve ihtiyacınızı e, bu ağaçlardan devamlı bir şekilde mevsimine göre sağlayabiliyorsunuz.
Evet, evimizin olduğu yere geldik. Burası arazinin üst tarafında. yüz metrekare bir ev. Tek kattan oluşuyor. Burası ruhsat alınırken iki yüz elli metrekare üzerinden ruhsat alınmış. İstendiği takdirde evi büyütme imkanınız var. iki yüz elli metrekareye kadar büyütebilirsiniz. Evde iki oda, bir salon, mutfak ve banyo bulunuyor. Birazdan evin içerisinde gireceğiz. Önce evin etrafını bir gezelim. Su deposunun olduğu yere de gideceğiz, bakacağız. Buradan tavuklardan kendi ihtiyacınız olan e, yumurtaları elde edebiliyorsunuz. Kaz yumurtası, tavuk yumurtası, ördekler de var aynı zamanda. Evin çatısının altında izolasyon olduğu için e, yazları serin, kışları da sıcak oluyor. Evin etrafında ceviz ağaçları da var. Buradan burada kümesler var. Hindiler var görmüş olduğunuz gibi. Hindi, tavuk. Şehir hayatından uzaklaşmak isterseniz, böyle bir çiftliğe sahip olmak isterseniz beni her zaman arayabilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz elektrik direğine kadar geliyor elektriğimiz. Buradan sonra yer altından aşağıdaki e, su pompasının, dalgıç pompanın olduğu yere kadar yer altından ilerliyor. Aşağıdan dere yatağının oradaki su pompasıyla suyumuzu çıkarttıktan sonra yukarıdaki su deposuna iki adet, daha önce de bahsetmiş olduğum gibi iki adet sekiz bin litrelik, yani toplam on altı tonluk su deposuna basıyoruz. Evet, arazinin üst tarafından da manzara bu şekilde. Karşıdaki görmüş olduğunuz yüksek dağlar e, Samsun Dağları, yani Milli Park'ın bulunduğu e, dağlar. Buradan deniz manzaramız da var. Kısmi bir deniz manzaramız da var bu bölgeden. Evin hatta e, birinci katından da var. Burada da iki tane su depomuz var dediğim gibi. Her biri sekizer tonluk. Evdeki suyumuzu buradan kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi su gayet tazikli bir şekilde depoya doluyor. Yaz kış bu su mevcut bu çiftlikte. Arazi çam ağaçlarına kadar e, devam ediyor. Dere yatağına kadar. Buradan e, yürüdüğümüz yol aşağı kadar da devam ediyor. Toplam arazinin büyüklüğü toplam on beş bin yedi yüz altmış altı metrekare. Bu tepeden e, aşağıdaki dere yatağına kadar arazi uzuyor. Çok keyifli, güzel, temiz havası olan ormanların içerisinde harika bir e, zeytinlik e, burası. Ulaşımı kolay, elektriği var, suyu var, yolu var. İçerisinde çeşitli görmüş olduğunuz gibi kümes hayvanları var. Kendi yumurtanızı, etinizi, sütünüzü, her şeyinizi burada elde edip yaşamınızı sürdürebilirsiniz.
Evet, şimdi de evimizin içerisine bir göz atalım beraberce. Burası salon. Antre var ilk girişte. Antre var. Daha sonra genişçe bir salonumuz var. İki oda ve banyo ve mutfak var arkadaşlar. Burada büyük bir kuzine var. Ekmeğinizi, böreğinizi, yemeğinizi hem ısınıp hem burada e, ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Burası yatak odalarından bir tanesi. Burada bir tane açık Amerikan mutfağımız var. Açık mutfağımız var. Tam teşekküllü. Bu evimizin büyüklüğü yüz metrekare arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu güzel çiftliği satın almak isterseniz beni arayabilirsiniz. Ben Ayhan Özkan. Telefon numaram sıfır beş otuz iki dört yüz seksen beş doksan üç otuz altı. Mail adresim ise ayhanozkan bin dokuz yüz altmış bir et gmail nokta com. Bu tür videoları izlemeyi seviyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.